Gözlerinizi kapayın ve bir an için kendinizi sıradan bir İstanbul sabahında hayal edin. Kahvenizi yudumlarken birden zemin altınızda dans etmeye başlıyor. İşte bu senaryo, on altı milyon İstanbullunun her an karşılaşabileceği bir gerçek. İstanbul, dünyanın en büyük deprem riski taşıyan metropollerinden biri. Kuzey Anadolu Fay Hattı'nın Marmara Denizi'nden geçen kolu, adeta bir saatli bomba gibi şehrin altında uzanıyor. Bu fay hattı, son iki bin yılda, ortalama her iki yüz elli yılda bir büyük bir deprem üretmiş. Ve şimdi bilim insanları önümüzdeki otuz yıl içinde büyük bir depremin gerçekleşme olasılığının yüzde altmış beşin üzerinde olduğunu söylüyor. Peki İstanbul neden bu kadar riskli? Şehir, üç aktif fay hattının kesiştiği bir noktada yer alıyor. Bu fayların en önemlisi olan Kuzey Anadolu Fay Hattı, dünyanın en aktif fay sistemlerinden biri. bin dokuz yüz otuz dokuzdan başlayarak batıya doğru ilerleyen depremler zinciri, sanki İstanbul'a doğru ilerleyen bir domino etkisi yaratıyor. Tarih bize İstanbul'un depremlerle olan acı dolu geçmişini anlatıyor. bin beş yüz dokuz yılında gerçekleşen ve Küçük Kıyamet olarak adlandırılan deprem, şehri neredeyse yerle bir etmişti. bin yedi yüz altmış altıda yaşanan iki büyük deprem, Osmanlı başkentini derinden sarsmıştı. Ve tabii ki bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara Depremi, on yedi Ağustos sabahı yaşanan bu felaket, bize depremin yıkıcı gücünü acı bir şekilde hatırlattı. Bugün İstanbul'da bir nokta iki milyon bina bulunuyor. Bu binaların yaklaşık üçte biri bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi yapım standartlarıyla inşa edildi. Uzmanlar olası büyük bir depremde elli binden fazla binanın ağır hasar görebileceğini öngörüyor. Bu da yaklaşık altı yüz bin ailenin evsiz kalabileceği anlamına geliyor. Peki bu kaçınılmaz gerçekle nasıl yüzleşmeliyiz? Öncelikle binaların depreme dayanıklılığını artırmak için kentsel dönüşüm çalışmaları hız kazanmalı. Ancak bu süreç oldukça yavaş ilerliyor. Her yıl ortalama on beş yirmi bin bina yenileniyor. Ancak bu hızla riskli yapıların tamamının yenilenmesi onlarca yıl alabilir. Deprem gerçeği sadece binalarla sınırlı değil. İstanbul'un altyapısı da ciddi risk altında. Su, doğalgaz ve elektrik şebekeleri, köprüler, tüneller ve viyadükler. Bunların tümü büyük bir depremde hasar görebilir. Bu da kurtarma çalışmalarını zorlaştırabilir ve hayati hizmetlerin aksamasına neden olabilir. Bilim insanları beklenen İstanbul depreminin büyüklüğünün yedi nokta iki ile yedi nokta altı arasında olacağını tahmin ediyor. Bu büyüklükte bir deprem otuz saniye ile bir dakika arasında sürebilir. Bu kısa süre şehrin kaderini değiştirebilir. Ekonomik kayıpların yüz milyar doları aşabileceği öngörülüyor.
Peki bireysel olarak neler yapabiliriz? Öncelikle yaşadığımız binanın depreme dayanıklılığını kontrol ettirmeliyiz. Deprem çantası hazırlamalı ve düzenli olarak içeriğini yenilemeliyiz. Aile afet planı oluşturmalı ve tatbikatlar yapmalıyız. Deprem sigortası yaptırmalı ve acil durum toplanma alanlarını öğrenmeliyiz. İstanbul'da deprem riski altında yaşamak bir seçim değil, gerçek. Ancak bu gerçekle akıllıca yüzleşmek ve hazırlıklı olmak bizim elimizde. Uzmanlar, iyi hazırlanmış bir toplumun depremin yıkıcı etkilerini önemli ölçüde azaltabileceğini söylüyor. Japonya bunun en iyi örneği. Benzer büyüklükteki depremlerde çok daha az can ve mal kaybı yaşıyorlar. İstanbul'un geleceği alacağımız önlemlere bağlı. Her geçen gün hazırlık yapmak için bir fırsat. Deprem öncesi yapılacak yatırımlar, deprem sonrası harcanacak paradan çok daha az. Üstelik can kayıplarını önlemek için tek şansımız bu. Yarın çok geç olabilir. Bugün harekete geçmeliyiz. Deprem gerçeğiyle yaşamayı öğrenmek zorundayız. Bu, korkuyla yaşamak değil, bilinçli ve hazırlıklı olmak demek. İstanbul'un kaderi depremle sınanacak. Ancak bu sınavdan nasıl çıkacağımız bizim elimizde. Gelecek nesillere güvenli bir İstanbul bırakmak için bugünden harekete geçmeliyiz. Çünkü İstanbul'un kaderi aslında hepimizin kaderi. Hepsi ve daha fazlası için Kesit Kaset'e abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizler için önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.